Başlarken hurdacıkları geze geze, bana dedik hurdacıkları dolaşa dolaşa, parçayla dolaşa dolaşa. Oradan görmüş olduğum herhangi bir parçayı, herhangi bir kullanıcı olduğum e, rot balans kollarım olsun, yaylar olsun, helizon yayların olsun. Nerede kullanacağımı düşünerek toplamaya başladım. Diyelim ki helizon yaylarım ayaklarda, Ondan sonra bazı dikiş makinesinin içindeki mağazı dediğimiz iplik tutanları, gözler de heykelleri. Onları da kullanmaya başladım. Artık Ve ilk öyle. başta neyle başlayacağımı bilemiyorsun ki. Demirciyiz ama biz normal yıllarımız vermişiz. İlk başta neyle başlayacağız? E, yapar mıyız? Yapabilir miyiz diye başladık. Tabii akabinde arkası devam etti artık ya. Önemli olan bunu hayal edip yani beynize yerleştirmek. Tabii benim de bunlar ile herhangi bir çizimi, herhangi bir ölçüm yok yani. Yani normalde başlayacağım zaman beynime resim orada. Yani bunun hepsini yazıyorum. Öyle başlayalım. Ondan sonra dikimi yaptım mesela. Şu dikimiyle. Tamam. <laughs> Koruyum olduğu için, geri dönüşüme çok sevdiğim için topladığımız, olduğumuz, mesela kaşıklardan, çatallardan yani malzemelerden değerlendirerek kartalımızı öyle yaptık. E, kobri yılanımızı yine kaşıklardan yaptık. ha yani Bütün araba başlarından geri dönüşüme, tabii yine gelecek çocuklarımıza alıştırma için, küçük bir parçanın da değeri olduğunu onlara göstermek için bu geri dönüşüm o şekilde başladı. Yani ben şimdi satma olarak, yani kendi dükkanımızı bunu sergileme amaçla başladım. Ee, tabii siparişler geliyor. Şu an Ankara'ya göndermiş olduğum bir ürünüm var. O normalde hani parayla gelen bir ürünüm olduğu ilk defa. Hem de Ankara'da onu hani görsünler istedik. Yani yapmış olduğumuz sanatı görsünler diye. Demir Düven, e, ahilik yani sanatçısı olarak bir heykel yapmıştı. Zaman bakımından yapıcı olduğum mesela robotun durumuna göre, kullanacak olduğum malzeme göre hani bir haftayla e, yani iki ay, üç ay süren robotlarım oluyor.